Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda sürekli olarak destek mesajları paylaşan, onlara bilgilendirici haberler sunan, özellikle sosyal medyada E Y T mağdurlarının neler yapmasıyla alakalı ya da iktidarın artık E Y T mağdurlarına haklarını iade etmesiyle alakalı paylaşımlarda bulunan S G K uzmanı Sayın Özgür Erdursun yeni bir açıklama yapıyor. Yeni bir şey yok diyor. Özellikle hükümete yakın gazeteler ya da sosyal medyada gündemi değiştirmek için bazı haberler, yeni haberler varmış gibi kelimeleri değiştirip E Y T konusunda yeni açıklamalar sunuyorlar diyor arkadaşlar. Özellikle E Y T'lilerle ilgili yer alan haberlerde sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Erdursun uyarısını sunuyor arkadaşlar. Yine örnek olarak Sabah gazetesinde yer alan halk ve işçi emekliliği formülünü değerlendiriyor. Bu haberler iyi niyetli haberler değil diyor arkadaşlar. Ülkemizde çok büyük bir kriz yaşanıyor. E Y T konusunda malum haber siteleri yeni bir şey yokken yeni bir şey varmış gibi gündemi değiştirmeye çalışıyorlar diyor. Aynı şeyleri kelimeleri değiştirmek, değiştirerek yazmak E Y T'lilere haksızlık olur diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bugünlerde gündem Rusya-Ukrayna savaşı. Kur rakamları aldı başını gidiyor. Ne yazık ki her gün mazot fiyatlarına, benzin fiyatlarına zam geliyor. Ne yazık ki insanlar geçinmekte zorlanıyor. Hani biz size söylemiştik, asgari ücrete gelen yüzde ellilik zamdan sonra dört bin iki yüz elli lira birkaç ay sonra pek bir işe yarayam-, yaramayacak, yarayamayacak demiştik. Aslında dediğimiz olduğu gibi bir şey arkadaşlar. Ne yazık ki bu enflasyon rakamları, bu kur rakamları o zaman alınan maaş zamlarını aldı götürdü. Şimdi geldiğimiz noktada E Y T mağdurları, E Y T dernekleri büyük bir mitinge hazırlanıyor. Ama dediğimiz gibi gündem yoğun. Gündemde savaş var. Gündemde ekonomi var. E Y T meselesini tekrar ve tekrar gazetelerde, televizyonlarda birkaç kelime değiştirerek yayınlamak S G K uzmanı Sayın Özgür Erdursun'a göre aslında yeni bir şey yok. Gündemi değiştirmek adına yapılan adımlar diyor arkadaşlar. Burada E Y T mağdurları umutlarını kaybetmemeli bizce. Biliyorsunuz seçim yakın. Biz hep söylemiştik. Olası seçimler öncesinde E Y T yasası çıkar demiştik. Hala aynı fikirdeyiz, aynı düşüncedeyiz. Muhalefetin desteği devam ediyor. İktidarın son günlerdeki E Y T açıklamaları bizce güzel. Bu devam edecek. Umuyoruz olası seçimler öncesinde artık E Y T yasası çıkacak arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak yayınlayacağız. Umuyoruz tabii ki. Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.